Herkese merhabalar. Bugün size üçlü tarama ve dörtlü tarama testi hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Üçlü tarama testi normalde rutin pratiğimizde artık kullanılmamaktadır. Çünkü eski bir tarama yöntemi. Burada Down sendromunu yüzde altmış gibi düşük bir oranda tarıyoruz. O açıdan Down sendromu taraması amacıyla üçlü tarama testi kullanılmamaktadır. Burada daha güncel ve daha son çıkan bir yöntem olan ikili tarama testinden sonra on altı ve on sekizinci haftalarda dörtlü tarama testi. Dörtlü tarama testini nasıl uyguluyoruz? Hastamızı gene bir ultrason muayenesine alıyoruz. Belli ölçümlerini alıp rapor kağıdında not alıyoruz. Gebelik haftasını not alıyoruz ve hastamızdan bir tüp kan vermesini istiyoruz. Burada A F P, B T C G, östriol ve inhibin A gibi bazı kan değerlerine bakılmakta ve yine bunların hepsi bir bilgisayar yazılımına girerek oradan bize Down sendromu açısından bir risk durumu vermektedir. Yüksek risk ya da düşük risk diye sonuç alabilmekteyiz. Yüksek risk çıkarsa tanısal metotlara yönlenmek, yani amniyosentezi konuşmak lazım. Düşük risk çıkarsa ne kadar düşük risk olduğuna bağlı olarak yorum yapabiliyoruz ancak klasik olarak normal gebelik takibine devam edebiliyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.